Evet, bugün Yeşilköy'deyim. Yeşilköy'de Porto balıktayım.
Oldu.
Burada Porto balıktayım. Bazı ustalar der ki, deneyimli, tecrübeli insanları dinleyin, oradan bir ders çıkartın. Şimdi her yer ders, her şeyden önce bilgi. Şimdi benim de burada arkadaşım uzun zamandır burada çalışıyor. Onun mutlaka böyle ilginç bir anıları vardır, bir hikayesi vardır. Bakalım Hasan'ın ne hikayesi var?
Evet.
Şimdi Hasan'ım merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hasan, sürekli hayat insanı çalıştırıyor.
Tabii ki.
Müşterilerle olan hiç bir hikayen var mı? Böyle unutamadığın bir hikayen var mı?
Abi hikaye çok, hikaye çok da hangini anlatayım?
Mesela bir tanesini, mesela çok güzel.
Mesela bir şarap dökme hikayem var. Ya işe ilk başladım.
O zaman yaş kaçtı?
16-17 yaşlarında.
Süper.
Daha ilk başladığım zaman ya işte müşteri görünce titriyordum. Öyle bir heyecanım vardı. İşte bir gün bir müşterimiz geldi. Güzel, kaliteli bir insanlar. Şarap istediler. Biz de tabii önce şarabı açardık bardak, öyle servis yapardık. Şarabı açtım, tepsiyle masaya gittim. Masaya giderken işte tabii bardaklar var yanında. Bardakları servis yaparken şişe açık, tepside tutuyorum.
Evet.
Öyle işte beyefendi tam bir dönüş yapınca da şarabı kurtarayım derken şarap küt devrildi. Adam cins kıyafet giyinmiş, kafadan aşağı kırmızı beyaza boyadım abi.
Süper.
Ama o zamanlar güzel zamanlardı, kaliteli insanlar vardı. Gayet bir şekilde, nazik bir şekilde ben tabii heyecanlandım, korktum.
Evet.
Ama sağ olsun iyi insana denk gelmişiz. Gayet güzel bir şekilde sakın sıkıntı yok yavrum deyip beni gayet iyi şekilde beni sakinleştirdi. Ben heyecandan şaşırdım tabii, üzüldüm doğal olarak. Geldi bana, hiç sıkıntı yok, panik yapmana gerek yok, arabada yedek gömleğim var giyerim dedi. Beni sakinleştirdi.
Ve rahatlattı, görüyor musun?
Ben çok ondan sonra müşteriye bakmak için korkmaya başlamıştım.
Evet, evet.
Korkuyordum, heyecanlanıyordum. Daha toy zamanlarım yani.
Evet, evet.
O anda işte o devamlı böyle güzel insanlarla, güzel insanlarla özgüvenimizi arttırdı. Daha da güzel şeyler yaptı.
Şunu da söyleyebilirdiler, gözün kör mü?
Tabii bu şekilde daha çok ama o zamanlar şimdi çok kaliteli insanlar başka.
Değil mi? Bir sürü laflar söylerdiler ama ne kadar narin, değil mi? O bilgili insan böyle işte.
Daha kötü günlerinde yaşadık yani. Çayı sağdan verilir mi diye tepki gösteren insanlar da yaşadım.
Evet, evet.
Bunlar da çok ilginç insanlar. Ama çok şükür ki böyle güzel insanlara denk geldim.
Evet, doğru.
Yani
O zaman balık sektöründe olsun, kebap sektöründe olsun çalışan gençlerimize tavsiye etseniz ne demek istersin?
valla özgüvenlerini kaybetmesinler.
Bir.
Hırslarını, en önemli şey özgüven. Yani Yani eğer kötü durumda geri çekilmesinler. İnatla bence üzerine gitsinler. Yani yapılmayacak hiçbir şey yoktur.
Doğru.
Biz sıfırdan geldik çok şükür.
Yeter ki hedefinden vazgeçme.
Heh. Hedefinden vazgeçmeyecek. Yapmak istediği şeye inat edecek. Çünkü bir iki hatayla iş bırakılmaz.
Süper.
Hata insanlar içindir.
Evet.
Hepimiz şarap dökeceğiz, başka daha şeyleri fırça yiyeceğiz, müşteri de iyiye de denk geleceğiz, kötüye de denk geleceğiz.
Evet.
Yani
Bir de şu var, yuvarlanan taş yosun tutmaz derler.
kesinlikle.
Çok iş değiştiren de başarılı olamıyor.
Asla. İlk önce aza kanaat getirip sabrı, işin temelini öğrenmek.
Evet.
Birinci şart budur bu işte.
Çırak olacaksın.
Alt çırak olacaksın, sipariş alacaksın, aşçı olacaksın, garson olacaksın, her şey olacaksın.
Evet. Evet, çok güzel.
Bir iş yerinin en güzel şeyi işi komple A'dan mutfaktan tuvaletine kadar her şeyini 10 numara becereceksin abi.
Evet. Bu bana ben yapmam demek değil, her şeyi yapabilmek.
Her şeyi yapabilmek.
Bravo.
Anında eksik olan bir tarafı sen orada bir joker görevi göreceksin.
Güzel.
Eksik olan bir tarafı kapatacaksın.
Bizim dönemimizde işe gidiyorum yoktu.
İnsan
İşime gidiyorum vardı.
İşime gidiyorum vardı.
<laughs> Bak ne güzel değil mi?
Bizim zamanımızda saat sorunumuz yoktu. Yani biz sabah yani 5 ay 6 ay izin düşünmeden çalıştık.
Evet.
Şimdi 8 saatim doldu diye insanlar salon doluyken boşaltıp gidiyor.
Evet, evet.
8 saatim doldu diye gidiyor. Memur sistemine döndü şimdi. Ama biz de işte onun için biz başarılı olduk.
Evet.
Şimdiki dönem bilmiyorum. Umarım ben onları hala önce aza kanaat getirmeyi öğrensinler. Sonra başarı zaten geliyor. Başarı geliyor yani.
Güzel. Güzel tavsiye, güzel öneri. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.